Ne yapıyorsunuz?
Bulaşık yıkıyoruz.
Berk nerede? Ah, Berk ne yapıyor?
Berk temizliyor, bulaşık yıkıyor.
Aferin, abi oldu.
Hmm.
Yardım ediyor değil mi?
Evet.
Berk nasıl gidiyor? Hı? Nasıl gidiyor? Hı? Zor mu? Zor mu?
Sen bunu şimdi burada bırak. Sen bunu yıka. Ha, bunu yıka.
<laughs> Biraz ince yıkasam. Sırayı nasıl söyleyebilirim? <laughs> Bu büyük ya, adam bile tutmak zor.
Doğru. Şimdi bunu yıka. Bunu yap. Bunu durula ha.
Berk gambatte.
Hayır, bunu bırak da yap. Ha.
Aferin Berk.
Arkasını çevir. Ha, arkasını güzel güzel yıka.
Çeviremiyor kocacığım.
Ha, aferin.
Ağır.
Oo, güzel.
Aferin Berk.
Şimdi bunu yapalım.
Şimdi ver.
Bir dakika dur. Bu biraz yıkasın.
Kolay gelsin.
Hı.